Gordon Freeman canlı kanlı karşımda. Daha doğrusu tehlike giysisiyle. Sizi elinizdeki silahlardan arındırdım. Zira çoğu devlet malıydı. Giysiye girecek olursak bence onu hak ettiniz. Sınır dünyası Den şimdilik kontrolümüz altında. Orada yaptığınız pis işler için teşekkürler. Açıkçası etkilendim. İşte bu yüzden buradayım Bay Freeman. Hizmetlerinizi işverenlerime tavsiye e- e- ettim. Ve onlar da benim size bir iş vermeme izin verdiler. Onlar da benimle sizin sınırsız bir potansiyele sahip olduğunuz konusunda hemfikirler. Kararlı bir insan olduğunuzu kanıtladınız. Yani ne yapacağınıza karar verme konusunda bir zorluk çekmenizi beklemiyorum. Eğer ilgileniyorsanız portala doğru ilerleyin ve ben bunu bir evet olarak alacağım. Aksi takdirde size kazanma ihtimaliniz bile olmayan bir savaş sunabilirim. Ki az önce kazandığınız bunun yanında ciddi bile değil. Seçim zamanı. Artık seçim zamanı. Akıllıca bir seçim Bay Freeman. Sizinle sonra görüşeceğiz. Pekala, görünüşe göre beraber çalışamayacağız. Pişmanlık yok Bay Freeman.